Tevil ettirir. Ve aynı rıza an külli aybin kelile sırrıyla nefsine nazar rıza ile baktığı için aybını görmez. Aybını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez. Şimdi bu durumlarda mesela biz anlatmıyoruz kimdi, kim değildi falan, öyle işte orta bir usulü konuşuyoruz. Kişilerden bahsetmiyoruz. Hakikatte doğru mu? Değildir. Şeriatça ben de şu anda hata işliyorum. Falanca böyle hareket etmek gerekiyor diyebilirdim, demeliydim. Kibarlık yapıyoruz. Niye? Şeriatça milli zarar veren kişinin bu zararını ortaya koyacaksınız, dinlenmeyin. Bu adam dinlenmez diyeceksiniz diye şeriatın hükmüdür bu.
Şeriat çamına söylenir.
Evet. Fakat maalesef ki siz kişileri belirtmediğin, anlatmadığın ve usulü konuştuğun halde de deme derler. Yani münafıklar at oylasınlar. Millet ikaz olmasın. İslam bitsin.
Kitaba göre
Nasihat ediyor sana şimdi o. Güya bazılarında aldatıyor safları. Hakikaten deme ya, ne istiyorsun ondan falan. Peki deme de niye asr-ı saadette bu kadar büyük imamlar, bilhassa münekkit muhaddisler hayır demişler, sıka değil, mefsuk değil, sağlam değil. Onun sözü dinlenmez. Adıyla, namıyla demişler.
Söylemişler.
Niye? Niye demişler? O zatlar gıybet yapar mı?
Aldanmasın diye.
Halk, evvela din konacak, halk korunacak, ya hakikat korunacak.
Halk başta.
Kişinin keyfine mi? Ama işte böyle işte derler şimdi. Der ki işte yok demeyeceğiz. Ama şey, bu Risale-i Nur'da yoktur. Nerede yoktur acaba? <sighs> Ne yapacağız? İmtihan dünyasıdır. Ben zaten şey yapmıyorum. Sana da aldın sen bir tane daha bugün değil mi şeyde? Yani halk tenkit etse de, takdir etse de boş geç.
Ha, çok güzel oldu.
O kadar.
Şey yapalım, başka.
Evet.